Etrafta çok sık ağaçlık var ve kendi orman kesimi fazla olmamış burada. Yani makta ile ağaç düzenlemesi fazla olmamış. Kendiliğinden yıkılan, devrilen ağaçlar var çokça burada. Burada rüzgarlı bir havada geziyor olmak çok riskli. Böyle bir yerde barınak yapmak, çadır kurmak da gerçekten riskli. Bakın yukarıda daha evvel devrilmiş kuru, ağır bir ağacın kalın dal parçası duruyor. O çok eğreti. İyi bir rüzgarda oradan düşebilir. Uç tarafları da sivri. Kafanıza, omzunuza öldürmese bile ciddi hayati risk taşıyacak zarar verebilir size. O yüzden buralarda rüzgarlı havada yürüyorken bile dikkatli olmak lazım. Aşağıda çok güzel şeyler var. Onu da söyleyeceğim şimdi aklıma gelen. Burada da bir ders var. Bunu bir hayvan yapmamış. Bu insan izi. Bu işaretli bir ağaç da değil. Sonuçta kuru da olabilir, yaş da olabilir. Ucuna baktığımda yeşil dalları var. Ama tabii o da benim gibi emin olamamış ve baltayla bunu yoklamış. Bakın bu kaçak kesim olacak aslında. Kuru mu değil mi diye bunu yoklamış. Ormanın işaretlediği bir ağaç değil bu. Tabii doğada yaşıyorsanız, orman içerisinde yaşıyorsanız bunlara da dikkat etmek lazım. Aldığımız, giydiğimiz, yediğimiz, tükettiğimiz her şey o coğrafyadan, o yaşadığımız bölgeden. Ona da saygı duymak lazım. Kendi ihtiyacı için bunu kullanıyor olabilir. Ama tabii ki bunun her birisinin bir yasal, düzgün uygulanan bir yasal sürecinin olması gerekiyor. Bu kesilmesi gereken bir ağaç değil demek ki. Aslında bunu test etmek için ağacı bu kadar yaralamaya da gerek yok. Iskalayabilirsin tabii eğer ağaç yaşsa. Bu yara aldı sonuçta. Reçinesiyle bunu iyileştirmeye çalışacak yaş bir ağaç. Ama onun daha kolay bir anlaşılır testi var. Şöyle hemen kabuğun üst tarafından bir parça alıyorsunuz. Gövdeye hemen değer değmez şu gördüğünüz ince dilimi, şunu şöyle kapatabilirsiniz. İnce dilimi dilinizin üzerine koyduğunuzda ağacın aromasını hissediyorsanız demektir ki ağaç köklerinden hala besleniyor. Ki ben bunu da şu an hissediyorum. Henüz kuru bir ağaç değil. Bunu da toprakla sıvayıp içinden reçine saldığı zaman toprakla birlikte daha iyi koruma görevi görecek ve bakteri kapmasını, zararlı mikroorganizmaların, mantarların üremesini engelleyecek.
Bakın yolda gidiyorken bile şunlardan o göstereceğime bağlayacak şekilde bunlardan faydalanabilirim. Bu ve kuru eğrelti yaprakları. Şunlar. Bu ayakta kalmayı başarmış kuru. O yaş mı kuru mu diye test ettiğimiz ağacın kurusu. Aynı aileden bir ağaç. Yine köknar ağacı. Ateş yakmak için yaş, ıslak, karlı zeminde en uygun yanabilecek ağaçtır bu. Cinsi hiç fark etmez. Ayakta kalmayı başardıysa, havayla temas ediyorsa arada boşluklar var zaten, o hava temasıyla kurumuştur. Bu ağacın aynı dal parçaları yerde. Onlar o kadar nemli ki yakmak oldukça zor. Ama bunu yakmak çok kolay. Şundan ince bir kesit. Bakın. Normalde bunu bu pozisyonda yakıyor olmak yine kolay değil. Ama ateşin oksijen yanıcı malzeme ve ısıyla oluştuğunu bilirseniz çok kolay o prensiple yakabilirsiniz. Şimdi şunun üzerinde biraz rende yapalım. İnce kabuklar oluşturalım. Bu ince rende kuru ağaç parçacıklarını bir araya getiriyorum aşağıda. Ağaç kakan. Bunu da buraya koyalım. Şimdi bu pozisyonda ateş yakmak çok kolay. Yanımda çakmak taşı var. Magnezyum çubuğu var. Bununla kıvılcım çıkararak çok kolay yakabiliriz. Mesela bunu deneyelim. Şöyle.
Ayakta kalmayı başarmış kuru olan dallar böyle çok kolay yanmaya devam eder. Bakın. Çıra gibi alev alıyor. Yeter ki arasını hava alacak pozisyonda tutun. Evet, bunun da oksijenini şöyle keserek bakın söndürebilirsiniz. Bunu da çıkarıp toprağa gömeceğim. Ağacın kendini koruyamadığı zaman ne kadar güzel doğal mantarlarla, asalaklarla etrafını sardığını ve yani devrilerek yerle bir olduğunu bakın o çok güzel örnekle görüyoruz.